Merhaba, ben Kaan ve Resident Evil Zero'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Umbrella şirketinin araştırma merkezinden çıktık. O 3 tane tablet vardı, onları gözlem kulesindeki yerlerine yerleştirdik. Oradan da bir geçit açıldı. Şimdi ise kilisedeyiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Bir hemen ekipman kontrolü. Hatta ben şunun yerine şunu bırakayım. Onun yerine ben şu kırmızı olanı alayım. Ateş püskürteni. Ya yakıcı olanı. Tamam, şimdi gideyim. Evet, zaten devi yarası eksikti. O da tam oldu yani. Değil mi? Yani normal bir zombi yani yok, hani boss olarak da hani illa şey ne gibi bir yarası bırakırım. Bırak. Oğlum bırak. Ne ara yakaladım? Dur ben sana ha yanlış yere yakaladım ya. Ulan. Ya oğlum bir gidin. Ah. Lan bu ne ara bitti? Ya oğlum bir vuramadım şuna ya. Ya şu küçük yarasalardan ötürü.
Resident Evil Zero.
O ya bunun bir taktiği var. Onu ıskalamamak gerekiyor. Bu arda arda bomba atarları ateşlediğinizde onu yarasayı öyle kilitleyebiliyorsunuz da işte onu yapamadım. Evet, çılgınca bir dünyaya giriş yapıyoruz. Evet. Çok çılgınca.
Gel gel. Gel. Tamam. Yahu. Mimikler bir gidin ya. Ne ara bittin sen ya? Yahu. İşte bu kadar. Hallettim. Ya kocaman yarasaymış. Ne uğraştırdı ya. Şunu alayım. Sadece şunu alacağım. Evet, yukarıya gidişimiz de açıldı. Evet, yukarıdayız şimdi de. Aşağı iniyoruz. Ya şu animasyonlar oyunda çok gereksiz olmuş ya. Tamam, in artık hadi. Evet, şuradan bunu yukarı kaldırıyoruz. Bu yan kapı açıldı. Sonra da bu kapıyı açıyoruz. Şimdi ise ben bir Rebecca olayım. Pompalı mermisini nasıl alsam acaba?
Ben geldim bile. Bizde yer var mı? Bizde de yer yok. Ben bir şu bitkiyi bir yiyeyim. Bu bitkileri... Oğlum o değil lan. Ha. He, sadece yeşil olanları direkt yiyebiliyoruz. Bunları yiyemiyoruz.
This way.
Peki.
Roger.
Ben hatta tabancayı alayım da. Sen bana tabancayı nasıl vereceksin? Böyle vereceksin. Hatta sen de şeyi harcama da. Pompalıyı harcamasın. Şimdi ise aşağı iniyoruz. Evet, aşağıya inmiş bulunmaktayız. Bir duvar var. Burada bir merdiven varmış ama yıkılmış. O zaman buradan devam edeceğiz. Yani tek gidiş yolumuz burası çünkü. Önce bir etrafa bakayım. İyi güzel canlanmıyor. Burada yukarıya gidiş var falan filan. Şimdi öncesinde bir kayıt edelim. Bu kez Rebecca ile gideceğim.
You stay here.
Yeah.
Rebecca çünkü bu bölümde daha çok yani işe yarayacak. Marcus'un günlüğü 2. Bu sayfa koparılmış, görülmemiş bir tehlike ama ben bebeklerime özel bir kapsül kadar yakınım. Ama kendimi eğer burada tutarsam benim için güvenli olmayabilir diyor. Kapsülü açmak için bir agent'a bir ne derler, bir nasıl desem ya bir şeye ihtiyacımız var.
Buradaki notu... Laboratuvar menajerinin günlüğü. Bugün direktör Marcus'un emirleri altında platformun giriş kodunu değiştirdim. Sonrasında ona önceki kodun ne olduğunu sordum. Kendi çocuklarının büyümesiyle ilgili bir şey söylemiş. Ama direktör yalnızdı. Hiç evlenmedi. Ve onun hiçbir çocuğu yoktu. Ne demek istedi ki falan filan. Yani Marcus çocuklarım derken Leech'lerden bahsediyor. Ya hemen de hemen vurdu ya. Şunu alayım. Bir molotof daha yapayım. Aa, molotof lazım. He, onu almamız lazım. Dur şöyle yapalım o zaman. Ha, şurada bir harita var. Ah. Neyse, nasıl olsa geri geleceğim. Şimdi hangi kapıydı? Ben şunu alıp hemen yiyeyim de. Rebecca çok dayanıklı değil çünkü. Şunu da alayım. Bir molotof daha yapabiliriz. Bir yerde bir asansör vardı. Neredeydi o?
Ha dur, önce kaydedeyim. Evet, şu ekipmanı ayarlamakla biraz oyalandık. Kusura bakmayın. Öncelikle bir etrafı kolaçan edelim. Önce buraya gireceğim. Senin kafanı. Neyse tamam, iyiyiz. Modi notu al. Lichlerin bilme rekorları 3 Şubat 1978. T'yi 4 tane lich'e enjekte edilmiş. Çoklu büyümeleri oluyormuş falan ama genel olarak bir değişim olmuyormuş. 10 Şubat enjekte edilmesinden bir hafta geçmiş. Büyümeleri iki katına çıkmış falan diyor. Lan. Ya görmedim ya. Bırak. Aha. Lan görmedim ya. Burada başka şurada bir not var. Araştırma raporları Doktor Marcus ve Başkan Spencer'la birlikte 20 yıl önce kaybolmuş. Progenitor'la ilgili bir ipucu bulunmuş. İşte çalışanların kaç tanesi deney olarak kullanıldı o bilinmiyor. Doktor Marcus nerede hiç bilinmiyor. Falan filan. Sayfanın geri kalanı kayıpmış.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Ha doğru, ben şeyi almadım ya. Tamam, şimdi oraya gidelim o zaman. Bu bir tane kapsül vardı, onu almadım. Onu almam lazım. Şuradaydı. Tabii çantayla değil. Öyle değil miydi ya? Tamam bunu bu. Tamam, onu onunla kombinliyorduk işte, yanlış hatırlamıyorsam. Ve yanlış hatırlıyorum demek ki. Hı. Şimdi oldu. Oradaki yeşille buradaki kırmızı şeyi birleştirdiğimiz zaman şu kapsülü açacak, o mavi şeyi üretmiş olduk. Şimdi ise bunu Billy'e gönderiyoruz.
Öncelikle bir kaydedeyim. Şunu bırakacağım mecbur. Neyse onu halledeyim de önce. Şimdi benim görmem lazım ama. Yanlış tuş. Resident Evil Zero'ya buradan devam edeceğiz. Beni Instagram ve Facebook hesaplarımdan takip etmeyi ve Resident Evil Türkiye sayfasında Facebook'tan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.